MaşaAllah Avrupa aydınları da bu oyunu çok ciddi fark etti ama çok sarsıldılar. Ama onları sarsan bir şey de madde hakkında yaptığım açıklama oldu. Yani o daha da şiddetli etkili oldu. Çünkü gece gündüz anlatıyorlar. Diyorlar ki kardeşim diyor işte göze ışık ışınları gelir. Gözde o ters döner işte irise gelir. Oradan o kimyasal enerjiye dönüşür, beyne gider. Biz de beyinde görüyoruz. Ha demek ki sen beyinde bir monitörün başında dünyayı seyrediyorsun beynin içinde. Beynin içinde yaşıyorsun. Bu açık bir gerçek. Kendi anlattıkları gerçeği düşünmüyordu insanlar. Bu sefer müthiş dehşete kapıldılar. Bir de baktılar ki hakikaten dünya hayal. Fabrikasına bakıyor, beyninin içinde monitördeki bir görüntüsüyle görüşüyor. Mesela evine bakıyor, eşyalarına bakıyor, dolarlarına bakıyor. Hepsi monitörde görünüyor. Monitörün başından kalkamıyor insanlar. Monitörün başından kalkması mümkün değil. Yani hiçbir insan monitörün başından kalkamaz. Dünyayı illaki monitörden seyredecek. Bunu fark ettiler. Yani bu iki şey. Yani Allah'ın hayal olarak yaratmış olması görüntüyü. Dışarıda madde var. Fakat biz hayaliyle